Fışıl! Fışıl fışıl! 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 Ah kanka!
Kanka sen de mi buradasın ya?
Oğlum asıl sen de mi buradasın ya?
Ya bir kar tatiline gelmiştim. Hep seninle karşılaşıyorum ben ama.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi bak? Sen snowboard bilmezsin ki.
Öğreniyorum ama canım, öğreniyorum. Bir şey söyleyeceğim üstelik sen niye böyle geldin ya? Üşümüyor musun?
Ya ben üşümüyorum.
Nasıl üşümüyorsun ya?
Aa.
Montunu falan niye giymedin?
Canım montuma gerek yok yani. Ben çilek yedim, güçlendim geldim.
Öyle bir şey mi var? Mantıksız bunlar bir kere.
Oğlum sen de bir şey yeseydin de gelseydin yani.
Kanka ben kuru fasulye yedim.
Ay senin yanına yaklaşılmaz. Hele arkana hiç yaklaşılmaz.
<laughs> Ben yine osturup osturuk gücü yapacağım.
Kankacığım o zaman hazır mısın bak? Bak çok fena bir yolculuk bizi bekliyor, görüyor musun?
Vallahi görüyorum kanka ama dünkü gibi kaybetmeyeceğim sana.
Oğlum dün bak bana yalan yalan şeyler yapmışsın zaten, gördüm.
Ne yapmışım be?
Kankacığım dün son e, dünyaya girmiştik ya.
Evet.
İşte orada aslında sen kazanmışsın, yalan söyledin bana.
<laughs> Sen mutlu ol diye yaptım be.
Ay teşekkür ederim ya, ne kadar da düşünce görüyor musunuz? Ne kadar da düşünceli bir çocuk. Ama olsun kanka, eğer kazanırsan hakkını veririz yani.
İyi bakalım o zaman bugün acımıyorum.
Acıma canım benim, hadi bakalım başladım.
Hadi bakalım acıma yetime.
Oh, anam bu ne oğlum? Fecaset gidiyorum. Oo şuradan hoplamalı. Anam çok iyi. Çok iyi çok iyi, şuradan hoplarsam işte ulaştım. Oh, Bu ne ya, burası kar değil ki.
Kadil ama yine de kayıyoruz.
Aa kanka fecaset bak, söyleyeyim sana.
Ben çok iyiyim bu oyunda.
Aa tabii tabii. Daha yeni geldin, nasıl iyi olabilirsin ki?
Şimdi hemen iyi oluyorum.
Nasıl oluyor bu iş ya? Bu var ya.
Birazdan görürsün.
Kanka uydurukçusun. Bak ben nasıl geçiyorum. Gördün mü? Beni örnek al.
Normal. Normal geçiyorsun.
<laughs> Ben çok iyi geçiyorum. Hop. İşte budur. Arkadaşlar snowboard böyle yani doğarken öğrenilir ya. Öyle bir öğrenme şeklim vardı. Hoppa.
Kanka öyle bir şey mi var ya? Çok saçma. Doğarken nasıl öğreniliyor?
Doğarken doğar doğmaz ben snowboard kaymaya gitmişim.
Anne karnından kayarak mı çıktın?
<laughs> Ay kanka doğar doğmaz daha bir yaşında değilken. Ay aman aman diyeyim.
Aa düştüm.
Aa düştün mü? Oh be.
Maalesef.
Ne de iyi olmuş kankam düşmüş ya.
Ya senle aynı anda düşmemiz.
<laughs> Ben düşmedim ki.
Sen düşmedin mi?
<laughs>
Aa öndesin.
Tabii oğlum, ne sandın? Allah Allah, ben burada yalan mı söylüyorum ya? Doğarken öğrenmişim diyorum. Hobalak. Cıbılık.
Kanka illaki düşeceksin.
İlla ki millaki düşmeyeceğim. Yüz kere söyle istersen.
Bak şimdi hemen sana bir büyü yapıyorum, tamam mı?
Hop. Hop.
Düşürme büyüsü, düşürme.
Aa, Allah. İşte budur. Oğlum bu ne? Arkadaşlar.
Tamam yaptım.
Allah sabır versin. Bu ne? Bu büyü müydü? on saat sürdü büyün.
Kanka evet, düşürme büyüsü.
E, işe yaramadı, başka bir şey dene. <laughs>
Şimdi ondan geriye sayıyorum ve düşüyorsun. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve düştün.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Düş düşmedin mi hala?
Düşmüyorum işte. Hayır. <laughs> Kanka hiç ölmedim lan galiba ben.
Kanka sen niye acaba?
Allah! Vallahi arkadaşlar son anda kurtardım, gördünüz mü? Vallahi ben başarılıyım bu işte ya.
Aa ben düştüm.
Ah, ah, ah! Lan! Oha, şansıma balıma bak. Şansıma.
Düştün değil mi?
Hayır düşmedim, son anda kurtardım. Nasıl olduğunu ben bile bilmedim yani. Öyle bir şey.
Ya kanka sen niye düşmüyorsun? Ne kadar şanslısın.
Oğlum şansıma balıma nasıl bir şeyim lan? Ben bile anlamadım.
Kanka ben kaç defa düşüyorum.
Aa, aa. Arkadaşlar galiba klavyem kırılıyor. <laughs> O kadar zorladım ki kendimi.
<laughs> Hadi inşallah.
Sen kaç şey arkadasın bizde? Benden.
Ben yirmi yedi.
Ben kaçım acaba? Ha otuz üç. Oha. Ay yukarı bakayım derken az daha vay gidiyordum ha. Arkadaşlar ne zaman nane yiyeceğiz?
Ya bir, bir düşsen var ya. Bir düşsen.
İşte bir düşsem de düşmüyorum ya. Nasıl da bir şeyim ya?
Ya nasıl düşmüyorsun hiç?
Oğlum hiç düşmüyorum, ben de anlamadım.
Beş kere düştüm, beş kere.
Gözüm kapalı mı oynasam ya? <laughs> Çok iyiyim ya. Çok iyiyim.
Al yine düştüm al.
Ah, ah, öldüm. Oha çok iyiyim derdim.
Oh!
Oha ya, burada ölüyorum sürekli. Nereden gitsem? Şuradan gideyim. Mantıklı. Obalak. İşte budur be.
Ben yeterince odaklanamıyor muyum acaba? Niye ölüyorum hep ya?
Kanka yeterince odak yapamıyorsun. Bak ben hem konuşuyorum. Hem konuşuyorum hem oynuyorum.
Kanka sen hem evet senin hem ağzın çalışıyor hem elin ya. Bu ne böyle?
Vallahi ya. Öyle işte, nazar değdirme kanka ya.
Ay ne kadar iyisin kankam ya sen. Çok iyisin ya.
Kanka bak nazar değdirmeye çalışıyorsun.
Ben hayatımda senin kadar iyi kayan birini görmedim gerçekten.
Ama iyiyim evet.
Keşke senin gibi olabilsem.
Kanka bana böyle söyleme. Bana de ki başaramazsın de. Başaramazsın deyince başarasım geliyor.
Ay kanka sen her zaman beni yeniyorsun ya. Hep kazanıyorsun.
Oğlum, oğlum sen nasıl bir şeysin ya, öldüm. Ya var ya arkadaşlar. Bu çocuk beni sinir ediyor. Allah.
Kankam ölsen bile sen beni yenersin ya. Sen çok iyisin.
Ay, ay. Kanka yapma şunu. Yapma bak, gidemiyorum.
Kankam ya en iyisi ya.
Bak.
Herkesi yener o ya.
Nane yedim ya, iyi mi? Aa, Allah. Kanka neredesin?
Kanka gelmeye çalışıyorum.
Oh, oh, bu taraftan gitmem gerektiğini söylüyor oklar.
Sen neredesin?
Hadi be, oyunun başından beri görmedik seni ya. Neredesin be kanka ya?
<laughs> Düştüm.
Gene mi? Şaşırdık mı?
Kanka.
Hayır. <laughs>
Kanka sen gerçekten çok... Aa ben noob oldum.
Oh.
Ne alaka? Çok kötü olduğum için beni noob yaptı.
Aa kanka. Hayır. <laughs> Aa, çok öldüğün için noob olmayı hak ettiğini düşünüyor oyun. Allah!
Kanka çok saçma bir şey oldu burada.
Ah! Ne oldu?
Hani gösteren oklar var diye sağa doğru.
Ha?
Ben oklara çarptım.
<laughs> Aferin kanka. Onlara işte sağa doğru gitmen gerekiyor normalde.
Kanka oklara çarptım. Oklar beni yönlendirmedi.
Oğlum bu ne zaman bitecek? Nasıl bir uzun bir yolmuş lan? Oh, Allah! Ay ay. Hep birincisinde ben kazanıyorum. İkincisinde Gito kazanıyor ama bakalım. Ben birde de ikide de kazanacağım.
Bunda da kazanırım belki, belli olmaz.
Kafama koydum. <gasps> Hayır. Hayır kazanamazsın. Kaçtasın?
Kanka elli beş.
Ne? Arkamda mısın hemen?
Evet.
Hayır olamaz arkadaşlar. Bir ölmeme bakacak bu iş. Ölmemem geçmem lazım. Allah. Aa, işte şimdi yandık ya. Hemen arkamda olduğu için çok telaşlıyım. Öldün mü?
Hayır. Çok iyi geliyorum.
Biraz öl öl. Biraz öl kanka ya.
Aa, öldüm be. Uf.
Ah be.
Abi de öldüm.
Ah ne güzel ya. <laughs> Ah.
Ne yaptın bana? Büyü mü yaptın?
Yok be. O işler senden sorumlu kanka. Pırtlama gücünü kullan sen bilirsin.
Kanka gidip kırmızı yola girdim yanlışlıkla.
O neyesiydi ya? Ben çok ilerideyim ya, unuttum yolu. <laughs>
Ha, öyle mi canım?
Evet arkadaşlar.
Kankam ya neyse.
Kimi tutuyorsunuz? Hadi bana bunu söyleyin. Hadi kızlar başaramaz derlerdi bir de.
Kızlar en iyisini başarır.
Ya kız gücü bu. İşte kız gücü. Kızlar bir like atsın ama erkekler de öyle durmasın. Onlar da bir like atsın. Hadi herkes gücünü göstersin.
Oo. Erkekler bana like.
Erkekler sana like, kızlar bana like atsın. Erkekler senin için yorum atsın.
Kızlar da bana like.
Aha aşağı atladım.
Kızlar da bana like. Herkes bana like atsın gençler.
Sana niye herkes like atıyor? Ben ne yapacağım?
Ben yakışıklı olduğum için bana like atılsın. Bir şeyler olsun.
Abi ya doğru söyledin ha. Sen yakışıklısın harbiden. Nasıl da biliyor kendini?
Ay canım teşekkür ederim ya.
Tamam kanka şımarma ya.
Hadi düş de be.
Şımardın iyice. Allah. Düşmüyorum. Tam arkamdasın değil mi?
Ee, yakın evet.
Allah. Aa. Arkadaşlar.
Düş artık düş.
Arkadaşlar öldüm. Bunu bekleyeceğiz galiba.
Oh.
Ya ama beni yavaşlatıyorsun sen ya. Oyun ya. Hadi git artık. Allah. Hayır. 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 <laughs> Ya of. Gel içine gitsem şöyle. Al işte geldi ya.
Aa! Lan bu ne zor.
Of. Tamam. Bekleyeceğiz.
Sakin olacağım.
Bir dakika ya sen geçtin mi orayı?
Hayır daha geçemedim.
Öldün mü?
Arkandayım kızım, görmüyor musun?
Hayır görmüyorum şu an. Çok odaklıyım.
Ha düştü arkadaşım.
Aa, hayır dur. Dur.
Hadi düş.
Evet işte bu be. İşte bu be. Hızlanalım biraz. Biraz hızlanmak gerekir.
Çünkü arkamızda Gito Bey var. Gito Bey geliyordu.
Seni görüyorum dostum. Hemen arkandayım.
Gito Bey geliyordu ve ben ölmüştüm.
Oley be.
Lan oğlum! Ya of ya, geçti beni ya.
Oley be.
En nefret ettiğim şey oluyor şu anda.
<laughs>
Kanka burada geçersen bir sonrakinde ben alırım.
Alırsın kanka, alırsın. Ama neyi biliyor musun?
Oğlum.
<laughs>
Oğlum bu nasıl bir şey? Allah'ım nasıl geçtim? İnşallah checkpoint almışımdır. Bakayım şunu alıyorsam almışım, tamam. Hoppa! Hoppa! Nerede bu? İnşallah ölürsün orada. Gülme.
Kanka böyle söylemeye devam et, ölmüyorum.
Arkadaşlar ne yaptığımı gördünüz mü? Buradan sen nasıl geçtin ya? Kesin var ya şu gelişine atladı bu.
Evet.
Al işte ben gelişine atlıyorum, ölüyorum. Adam geçiyor.
Te geçtim tek. Ay düştüm.
Ay geçtim arkadaşlar, geçtim vallahi geçtim. Ay nefesimi tutmuşum. Öyle de bir şey yani. Kaçtasın ya?
seksen dört.
<gasps> Oha. Nasıl ya? Nasıl? <laughs> Gene düştüm.
seksen beş. Ben bitiriyorum kanka.
Ben gelemiyorum ya.
Aa düştüm.
<gasps> Oh be geçtim. Hadi şurada biraz hızlan. Hadi şurada bir şeyler olsun artık. <laughs> Lütfen. Geçmek istiyorum. Hadi. Evet. İşte bu. Hobalik cubilik. Hoppa. <gasps> Oha, yine nereye gitti? Kamera görüntüm gitti bir anda. Heyecanlandım. Şansıma balıma geçtim burayı da. Hop. Aa, hayır. Hayır sakın düşme.
Oha çok zor bir yer var kanka.
Oğlum ya. Son anda nasıl düşmeyi başardın?
Aşırı zor bir yer var burada.
Sen orada ölüyor musun hep?
Ölüyorum evet, şu an geçemiyorum.
Oh ne güzel.
Üç defa öldüm.
Oh süper süper kanka.
Ya yine öldüm. Çok zor.
Devam et, devam et ölmeye. Hiç şey yapma, sıkıntı etme kendine. Arkadaşlar ne olacak, başarabilecek miyiz? Aha düşüyordum. Lan bu ne oğlum?
Hah geçtim.
Nasıl geçtin? Geçmeseydin ya.
Zor oldu ama geçtim. Kanka buralar çok zorlaştı biliyor musun?
Şimdi ben... Nasıl ya? İlk haritadan zorlaştı mı?
Evet.
Arkadaşlar nane yediğimiz bölümdeyiz şu anda. İşte burası zormuş. Bak geçemiyorum ki. Allah! Hadi gelişine bir şansım balım yok mu be? Aha yokmuş. Arkadaşlar nasıl yapacağız bu işi? Arkadaşlar zorlu bölümü geçtik. Şimdi burası var. Burada bir hızlandırma alıyoruz. Evet. Evet, evet, evet. Hayır, hayır. <laughs> Kanka. Kankam geçti beni. Kanka neredesin?
Kanka doksan.
Oha. doksan mı? Bakayım.
Ay düştüm.
Aa, düştün mü?
Evet.
Ben de daha yetmiş dokuzdayım ya. Kanka burası aşırı zor.
Çok hareket ediyor.
Benim bulunduğum bölüm de çok zor.
Lan sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Kanka geçemiyorum ki ben de.
Allah kahretsin, düştüm.
Oğlum. Oğlum bu nasıl? Aa, yukarı çıkmıştım. Ay keşke gene yukarı çık. Hadi be. Of ya, delireceğim. Buradan nasıl geçeceğiz ya? Olacak mı? Şu an yukarı çıktım.
Kanka nasıl yukarı çıkıyorsun sen?
Kanka vallahi yukarı çıktım. Aa, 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 hayır, hayır. Ne olur çık. Ne olur çık. Evet işte bu be. <laughs> Kanka yemin ederim nasıl oldu bilmiyorum.
Vay be.
Düşüyordum. Aa, düştüm.
Böyle geçeni de ilk defa gördüm kanka.
Vallahi düşüyordum dedim, düştüm ya. Aa, çok zor. Hayır sakın ya.
Oo, geçtim.
Geçtim mi?
Evet gidiyorum.
Arkadaşlar gene geçti beni, geçti beni.
Allah!
Kanka harbiden çok zor artık. Artık devasa zorlaştı ve ben tam deliye denk getiriyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum. Hadi bakalım olacak mı bu sefer? Hadi be. Oldu. Sonunda oldu. Ay buradaymış. Kankacığım neredesin?
Kanka bilmiyorum. Mavi bir şeyler var burada, kırmızılı mavili.
Oğlum ben gene yanlış. Ben niye dağlara tepelere çıkıyorum ya? Niye böyle oluyor? Aynı yerdeyiz neredeyse.
Aa, öldüm.
Ben geçtim. Aa, işte burada. Şu anda var ya felaket bir şekilde. Aa, aha, hayır olamaz.
Kanka buralar çok zor ya. Kanka çok kötü oynuyoruz ha, biliyor musun?
Arkadaşlar. Şuralar aşırı zor. Kanka kötü oynamıyoruz. Zor yani, ne yapalım? Ah tamam işte budur. İşte budur. Gito'yu geçiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Hadi be. Aa, işte bu.
Ay düştüm.
Bu ne ya? Ah, aa, şuraları öldürüyormuş. Hayır olamaz. Hayır ya, of ya, delireceğim. Hoppa. Oblak. Cübülik. Hadi bakalım. İşte burada vay lavlar var ya, çok feci. Hoppa. Aa, Gito'yu geçtim. Aa, doksan dokuz. Nasıl yani, bitiyor mu şu anda? Bitiyor mu şu anda? Hadi. Hadi be, işte bu be. Lan. İyi de burada niye Gito var?
<laughs>
Bir dakika, sen niye buradasın?
Zuaza.
Oğlum bir dakika, şaka mı ya?
<laughs> Kanka senin süren kaç?
Kanka benimki on sekiz elli dört nokta kırk.
Kanka benimki on sekiz nokta elli üç nokta yetmiş bir.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen benden sonra girdin oyuna.
<laughs> Evet, o yüzden herhalde oldu.
Ya bu gıcıklık ama ya şu anda arkadaşlar. Bunu kabul etmek istemiyorum. Şunu indirin şuradan.
<laughs> Tamam hadi tamam, sen birincisin, tamam kabul.
Bu sayılmaz ya.
Niye?
Kanka çünkü nasıl oluyor bu iş ya? Çünkü aynı ben senden önce geldim buraya, sen e, burada yokken ben gelmiştim.
Ne diyorsun lan? Kaybettin işte. Kaybettin. Yendim G G.
Tamam tamam hadi ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şansına balına Gito kazandı ama olsun, ne yapalım artık. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, Roblox kanalına ve benim kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öptüm öptüm. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay kanka.
Hmm.
Aslında birinci benim.
Ha, sensin al babayı.
Nasıl lan? Birinci tabii benim. Burada bir haksızlık döndü ya. Neyse.
Canım bak birincinin heykeli burada, görüyor musun? Dans ediyor.
Evet ama önce ben giydiğim için oyuna böyle oldu. Of ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ben eve gidiyorum.
Bay bay.
Bay bay. Aa!